Merhaba arkadaşlar, Hatunzade kanalımıza hoş geldiniz. A T V'nin on dört yıldır rekortmen programı olan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında dün ve bugün yaşananlardan sonra sosyal medyanın gündemine oturdu. Müge Anlı'ya gelen tepkilerden sonra Anlı ne cevap verecek? Müge Anlı herkesten özür dileyecek mi? Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında iki bin yirmi yılında dokuz yaşındaki Şiar Kılıç'ın babası oğlunun ölümünün bir cinayet olduğunu iddia ederek Müge Anlı ve Tatlı Sert programına başvurmuştu. Yangında ölen Şiar'ın aslında öldürüldüğünü, eski eşi Gülizar Amanet ve birlikte yaşadığı erkek arkadaşı Hami'nin bilinçli bir şekilde yangın çıkardığını iddia eden baba maalesef programda haklı çıkmıştı. İki sevgili canlı yayında gözaltına alınmıştı. dokuz yaşındaki oğlunu öldüren sevgilisi Hami'ye yardım ve yataklık suçundan sekiz yıl hapis cezası alan anne Gülizar Amanet tahliye olunca soluğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aldı. Müge Anlı ise kendi öz evladının ölümünde parmağı olduğu iddia edilen sekiz yıl hapis cezası alan ve iyi halden dolayı iki yılda tahliye olan Gülizar Emanet'e programda yardım edeceğini açıklayınca sosyal medya Müge Anlı'ya karşı büyük bir tepki oluştu. Müge Anlı'nın kendi öz evladına bunları yapan bir anneye yardım etmesi toplum vicdanına hiçbir şekilde sığmadığını belirten sosyal medya takipçileri Müge Anlı'nın yaptığından geri dönmesini isteyerek Twitter'da bir numaraya oturarak gündem oluşturdu. Tahliye olan anne Gülizar Emanet ise programda yaptığı açıklamada "Ben bir çocuğumu koruyamadım, diğer ikisine zarar gelmesin diye sevmediğim bir adamı seviyormuş gibi yaptım. Son olarak kaçacağını anladım, korkumu bir kenara bıraktım ve Müge ablaya güvendim" açıklamasında bulundu. Ayrıca Gülizar Emanet programda bulunan yirmi yedi yaşındaki çiftçi eşinin ölümünden sevgilisini sorumlu tutulan Fatma Hanım'a da tavsiyede bulundu. Hami'nin kaçacağını ve suçlu olduğunu Müge ablaya söyledim. O herkese yardımcı oldu, bana da yardımcı oldu, sana da yardımcı olur, korkma, gerçekleri söyle diyerek Fatma'ya da tavsiyelerde bulundu. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Gülizar Emanet, Müge Anlı'nın da lanse ettiği gibi gerçekten suçsuz ve çaresiz bir kadın mı yoksa?